Merhumaya Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dilerken Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allah. Allahu Ekber! Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. El Fatiha. Arkadaşlar merhumeyi nasıl bilirsiniz? Ehli tevhid olduğuna şehadet eder misiniz? Kulluk haklarına müteallik haklarınızı helal ediyor musunuz? Hakkınızı helal ediyor musunuz? Hakkınızı helal ediyor musunuz? Allah haklarınızı ve şehadetinizi kabul eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.